Herkese merhaba. Ben uzman odyolog Murat Çeber. Merkezi Ankara'da bulunan CMR İşitme Cihazları Merkezi'nin kurucusuyum. Bu videoda sizlere kanal içi işitme cihazları hakkında genel bilgiler sunmak istiyorum. Özellikle kanal içi işitme cihazı almak isteyenler lütfen bu videoyu izlemeden önce kanal içi işitme cihazı almasınlar. Anlattıklarımdan sonra eğer kendileri için uygunsa bu tür durumlarda kanal içi işitme cihazına o zaman yönelebilirler. Her zamanki gibi videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basarak daha fazla kitleye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim. Yine bildirimler kısmımız açık. Bildirimler kısmına tıkladığınız zaman her hafta sizler için yayınlamış olduğum videolardan da kolaylıkla haberdar olabilecek ve daha fazla kitleye ulaşmamı da sağlamış olacaksınız. Şimdi baktığımız zaman kanal içi işitme cihazları aslında işitme kaybı olan ve ilk defa işitme cihazı kullanmak isteyenler için ilk akla gelen seçeneklerden biri oluyor. Ve birçok işitme cihazı ihtiyacı olan kişi örneğin kliniğime geldiği zaman hocam ben görünmeyen bu kanal içi işitme cihazlarından istiyorum diyor. Ama her zaman kanal içi işitme cihazları sizler için uygun olmayabiliyor. Örneğin kanal içi bir işitme cihazı tercih ettiğiniz zaman bazı teknolojilerden mahrum kalmış oluyorsunuz. İşitme cihazının kullanmış olduğu bazı özelliklerden de mahrum kalmış oluyorsunuz. Şimdi bunlar nelerdir veya kanal içi bir işitme cihazı aldığınız zaman ne tür sıkıntılar yaşayacaksınız? Biraz bunlardan bahsedelim. Birincisi, kanal içi işitme cihazları, işitme cihazı üreticilerinin kendi Ar-Ge'lerini yapmış olduğu bazı yazılım ve donanımlardan eksik olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü işitme cihazı üreticileri özellikle gürültüyü azaltma, konuşmaya odaklanmayı sağlayan bir takım yazılım ve programlar geliştiriyor. Bu yazılım ve donanımlar işitme cihazlarını özellikle gürültülü ortamlarda daha iyi anlamasını sağlayan yazılım ve donanımlar oluyor. Örneğin bunlardan bir tanesi çift mikrofon sistemi. İşitme cihazlarındaki en büyük teknolojilerden biri olan çift mikrofon sistemi ne yazık ki kanal içi işitme cihazlarında yeterli yer olmadığı için mevcut olmuyor. Oysa çift mikrofon sistemi sizin kalabalık ve gürültülü ortamlarda daha iyi anlamanızı sağlayan teknik bir özellikken bu özellikten mahrum kalmış oluyorsunuz. Bir başka noktada Bluetooth özelliğini kullanamamak. Şimdi yine yeterli yer olmadığı için kanal içi işitme cihazlarında Bluetooth teknolojisi yer almıyor. O yüzden de özellikle televizyon gibi, telefon gibi, bilgisayar gibi Bluetooth'u kullanmış olduğunuz yerlerde doğrudan ses aktarımını kullanamıyorsunuz. Bir başka noktada pile ihtiyaç duyması. Kanal içi işitme cihazları küçük piller kullanmaktadır ve bu piller 3-4 günde bir bitmektedir ve her seferinde siz yeni bir pil takmak zorunda kalıyorsunuz. Eğer el beceriniz yeteri kadar bunu sağlayamazsa kanal içi bir işitme cihazını takıp çıkartmakta güçlük çekebilirsiniz. Bir diğer noktada kanal içi bir işitme cihazı tercih ederken kulak kanalınızın tipi çok önemli oluyor. Şimdi işitme kayıpları bize aynı tipte gelmiyor. Bazen alçak frekanslarınızı çok daha iyi duyarken, hatta normal sınırlarda iken yüksek frekanslarınızda daha fazla işitme kaybı oluyor. Ve bu frekanslardaki farklılıklardan dolayı sizler sesleri çok rahat duyarken kelime anlama ve ayırt etmekte güçlük çekiyorsunuz. Hatta Hafif derecede olan bu işitme kayıpları genelde birebirken değil de kalabalık ve gürültülü ortamlarda daha fazlaca sıkıntı çekiyor. Doğal olarak orada işitme kaybınızın tipinden dolayı kanal içi bir cihaz taktığımız zaman farklı farklı sıkıntılarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Örneğin bunlardan bir tanesi tıkanıklık hissi. Bir diğeri de kendi sesinizdeki yankılanma veya dışarıdan gelen diğer seslerde yankılanma problemi oluyor. Bir diğer üçüncü nokta ise yemek yerken çıkan sesler. Kart kurt dediğimiz bazı sesler yine kanal içi işitme cihazlarında fazlaca kullanıcıların duyduğu sesler oluyor. Bunlar bu üç büyük problemi gidermek için bizim kullandığımız bir fizik kuralı var. Bu da ventilasyon dediğimiz, yani hava deliğinin kanal içi cihaza açılmış olması gerekiyor. Şimdi kanal içi cihazlara açılan bu hava deliklerinin çapları, tabi sadece bir hava deliği açmanız yetmiyor. Doğal olarak buradaki çaplar çok önemli oluyor. Bazı işitme kayıplarında bizler 3-4 milim hava deliği açmamız gerekiyor. Ama bu 3-4 milimlik hava delikleri kanal içi işitme cihazlarında yeterli yer olmadığı için mümkün olmuyor. Bu şikayetleri giderebilmek için açacağımız ventilasyon deliği yeterli yer olmadığı için bu teknik sorunu gidermekte çok zorlanıyoruz ve sizler almış olduğunuz bu cihazdan yeteri kadar faydalanamıyorsunuz. Bir diğer noktada kulak kanalınızın tipi önemli oluyor. Yani kulak kanalınızın örneğin bazı kanallar çok dar olabiliyor, bazı kanallar geniş olabiliyor, bazıları çok düzken bazıları çok kıvrımlı olabiliyor. Doğal olarak burada bizler kulak kanalımız örneğin çok düzken biz bir kulak içi cihaz alırsak yemek yediğimiz zaman bu kulak içi cihaz, kanal içi işitme cihazları yerlerinden fırlıyor ve doğal olarak bu da rahatsız edici. Sürekli parmağınızla cihazınızı kulağınıza itelemek zorunda kalabiliyorsunuz. Veya kulak kanalımız çok fazla serümen dediğimiz kulak kiri üretebiliyor. Bu kulak kirleri cihazı takıp çıkarttıkça oraya mikrofon dediğimiz kısımları tıkıyor ve sürekli temizleme ihtiyacı hissediyorsunuz. Zamanla kulak kirlerinin oluşturmuş olduğu nemler cihazın mikrofonunu zamanla bozabiliyor. Bütün bu anlattıklarımdan sonra belki birçoğunuz ya ben kanal içi cihazı niye alıyorum diye bir ses çıkartabilir. Bu anlamda şunu da söylemek istiyorum. Kanal içi cihaz kullanan ve çok memnun olan hastalarımız var. Yani buradaki değerlendirme özellikle uzmanınız tarafından yapılacak ve onun söylediği sözlere göre hareket etmenizde fayda olacak bir durum olarak söylüyorum. Çünkü bazen bu çok dikkat edilmiyor ve eğer kişi ben kanal içi işitme cihazı istiyorum dediği an direktman ona kanal içi cihazlar verilebiliyor ve bu da biraz önce bahsettiğim sıkıntılarla karşı karşıya kalmanıza neden olabiliyor. Eğer kanal içi bir işitme cihazı kullanmak istiyorsanız lütfen uzmanınızın sesine kulak verin ve kanal içi işitme cihazları ile ilgili yaşayacağınız sıkıntıları bilerek ona göre hareket etmenizde, ona göre bir bekle içerisinde olmanızı tavsiye ederim. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.